Hepinize selamlar arkadaşlar. Tekrardan ben geldim. Bugün sizlerle beraber o çok beklediğiniz Kuzey'in kanalına abone ol dünyasına <clears throat> onda videomu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arka plan değişti. Oyuna e, belki duymuş olabilirsiniz. Mısrak diye bir alet eklenecekti arkadaşlar. O da gelmiş arka planda gördüğünüz üzere. Şuradaki zombinin elinde e, o mızrak var ama yazılardan belki görememiş olabilirsiniz. Mızrak var arkadaşlar. Ee, benim bildiğim kadarıyla tahta, taş, demir, bakır, elmas, netherite bunlar var galiba. Tam iyi hatırlamıyorum. Bunlar var diye biliyorum arkadaşlar. Bu arada bu bölümde arkadaşlar hem evimizin etrafına çit çekeceğiz. Hem de şey yapacağız, tarlada yapacağız. Bu arada bunu ben arkadaşlar bir tane dünyama girdim yaptım. Yani mızrak kullanmak bir tuhaf geldi bana. Yani nasıl kullanılacağını daha hiç adam akıllı bilmiyorum. Bugün sizlerle beraber test edeceğim. Ve umarım öğrenebilirim. Ve videoların sonlarına doğru ya da ortalarında iyi oynarım. Yani mızrağı iyi kullanabilirim. Gördüğünüz üzere orada geldi. Şimdi benim demirim var mı? Var. Bir tane var. O demirle de o zaman biz kendimize demir mızrak yapalım da. Arkadaşlar bunlar bu kadar büyük değildi. Şunları düzeltmem lazım. O nasıl yapılıyordu ya? Bak hiç hatırlamıyorum. Dokunma. Eylem düğmesini göster. Miydi yoksa? Yok bu değil arkadaşlar. Ne? Orta desek. Ya bunu, bunu ayarlarla ben de oynamadım ki. Düğme boyutu. Kontroller bir dakika. He bu değil, pardon karıştırdım. Bu mu yoksa ya? Yoksa şu videolardan mı oluyor? Ee, ya onu kim yapıyor ya? Diyor bir giriş yaptık. Olana bak ya. Şunları şöyle.
Otomatik zıplama değil. Oyun kolu kullanımı deper atım. Bu da değil. Titreşim. Vurgu her zaman açık. Blok kurma titreşimi. Bu ne ya? Videoyu da kapatsak bir şey olmayacak. E bu hesap mı oluyor? Hesapta da bir şey olmuyor. Oyun kolu oyun kumandası programını gir. Otomatik zıplama bilmem ne bilmem ne. Böyle. Buradan ayarlanıyor galiba. Ya ben bur burayla da oynamadım. Söyleyeyim size arkadaşlar. Aa, opaklı şey oluyor, dur. Boyut o kadar büyük olmasın, şurada olsun. Tamam, iyi. Bitti. Yani çok kötü oldu ya. Arkadaşlar ben bunu videodan sonra bir bakacağım. Bakın gördüğünüz üzere şöyle demiri yapıyoruz. Bunu nasıl kullanıldığını hiç bilmiyorum. Ot var.
Şimdi bir bak şöyle bir oluyor. Yani bence bunu altın üstündeyken deneyelim arkadaşlar. Oh. Oha. Koşarken böyle duruyor. Böyle duruyor. Vay, çok tuhaf. Şimdi bunu bir envantere koyalım. Şimdi e, tarla yapacağız ama ilk başta şu e, bu mısrağı kullanmayı çok merak ettim. Aa, demirim yok. Neyse. <coughs> Şey sonra yaparız o zaman arkadaşlar. Mızrak işini demir bulabilirsek yaparız. Hem benim bir derim de eksikmiş. Şimdi şunlar bayağı dönüştür. Şöyle. Tamamdır. Şuradan iki bir iki çit kapısı. Evet, şöyle. Bayağı olacak şekilde de çit tamamdır. Yani çit kapıları hem buraya hem buraya. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar kardeşimle oynadığımız dünyada yaptığım gibi yapıyorum. Böyle birer boşluk bırakıyorum ki gezebilelim diye. Tabii şimdi burayı bir genişletmeyelim. Burayı ilk başta bir tarlamızı oluşturalım. Ondan sonra şey yaparız. Hadi ne olur ne olur şey gel. Tamam. Şimdi böyle. Şimdi iki tane. Hadi buradan üçüncü gelir mi? Gelmedi. Ben şu an tohum istemiyorum. Tohum istiyorum. Bu taktiğim sürekli işe yarıyordu ama.
Şimdi kaç oldu? dört oldu. Tamam, dört tane şimdilik yeter. Şimdi şuradan şöyle ee, çapa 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 taş yapalım. Şöyle yer değiştirelim. Ve bizim şeyimiz de bitmiş. Çubuğumuz da. Ya sen ne arıyorsun burada? Kapatalım da eve girmesinler. Şimdi bir, iki, üç. Şöyle. Şimdi arkadaşlar suyu ortaya koyacağım. İki genişlik. Şuraya yaparsam. Bir dakika, şu sonuncuyu kıracağım. Bir şeye bakacağım, öyle yapacağım şimdi. Şöyle rastgele rastgele bir yere. Şöyle. Aa, Allah. Hiçbir şey bozulmadı. Her şey kontrolümüz altında arkadaşlar. Sakin olun. Şimdi. Şimdi bu kadar genişlik. Şöyle bir tane daha. Aynen. Şöyle. Allah. Hızlı gittik. Şimdi ne kanka? Senin burada bir işin yok. Ve kendi tarlamı bozdum galiba. Bakıyorum aynen. Şimdi bir dakika. bir, iki, bir. Hmm. Ne yapacağız? O zaman şöyle yapacağız. Buraya bir tane geniş. Ya da neyse, boş verin, böyle kalsın ya. Şimdi onu ayarlamakla uğraşmayalım. Şimdi. Şimdi benim burada şeyim var mı, toprağım? Bir tane varmış. Ee, bayağı bir toprak kırmıştım arkadaşlar. Burayı düzlemek için, evimi yapmak için. Onlar da şimdi çok işime yarıyor. Tamamdır. Şimdi şöyle bir tane daha genişleteyim mi? Tarlamın yanından şöyle. Ve burada gene çok toprak toplayacağım.
Tamam. Tamamdır. Şimdi şöyle gelirse bir dakika. Şuradan inekler falan tarlama girebilir. Tamam. Şöyle olursa tam oluyor. Ha. Ya üf üf. Şimdi altı tane. Bunun hepsiyle bir çubuk yapacağım ilk başta. Tamam. Şimdi bunu hepsini dönüştüreceğim. Hepsiyle de çit yapmayacağım. on iki tane yeter gibi. Gibi. Şimdi hop. Bir altı tane alayım şimdilik. Belki altı yeteceği için. Abi şaka mısın? İki tane boşa gidecek ya. Neyse sıkıntı yok. Şimdi şöyle şunu koyayım. Şimdi şunu koy. Hatta şu bir stek toprağı at. Şöyle. Tamam. Bu arada Serçe'nin dünyasında şey yapmıştım arkadaşlar. Ee, yo, tarlaya giriş yapmıştım da. Burada yok ya. Fazla bir önemi. Boş verin, buna gerek yok. Şimdi şuradan ben su alayım. Şimdi arkadaşlar bu mızrağı tam kullanmayı biraz zor. Yani Kullanmak zor. Ya şu avucu at, ben ne yapacağım? Neyse yakında bir demir bulursak yaparız oradan. Şöyle kapat şurayı. Şurayı da kapat. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadarlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.